Selamünaleyküm canlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim çok şükür. İnanmayacaksınız arkadaşlar ama e, gece gece ben temizliğe başladım. Daha doğrusu başlayacağım temizliğe. E, evet, inanmıyorum <laughs> dediğinizi duyar gibiyim. Bu kadın ne yapıyor gece gece dediğinizi duyar gibiyim ama e, yani aşağısı müsait olduğu, daha doğrusu evimiz müsait olduğu için e, gece gece yapmak için de müsait olduğu için ben de e, yapma gereği duydum. Bu arada e, birkaç gün yoğun olacağım arkadaşlar. O yüzden e, gece videosu çekeyim dedim. E, hem e, yoğun olacağım ve en çok sevdiğim bir arkadaşım gelecek buraya. Onun için hani onunla da ilgilenmek istiyorum bir şekilde. O yüzden e, videomu e, bu şekilde e, değerlendirmek istedim. Hem temizlik yapayım hem sizlere göstereyim dedim. E, umarım konuşabilmişimdir. E, hemen e, videoma geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle şu iki vitrinin içerisini silmeyeceğim, onu söyleyeyim. Daha aslında daha sonrasında şeyleri, e, camları, pencereleri silmeyeceğim. E, bunları hemen bir aralıkta silip bitireceğim. Zaten on beş yirmi dakikalık, belki yarım saatlik e, en fazla e, bir şey olacaklar. Bu arada şöyle de bir şey söylemek istiyorum canlar. E, neden izlenmiyorum? Hemen konuya girdim ama neden izlenmiyorum arkadaşlar? O kadar güzel videolarım var ki. Yani benim e, birkaç tane böyle içerisinden seçip böyle o kadar e, seçip aldığım o kadar güzel videolarım, benim bile o kadar güzel eğlendiğim videolarım var ki. Köy vloglarım olsun, günlük vloglarım olsun, e, temizlik vloglarım olsun. O kadar hoşuma gitti giden e, videolarım var ki neden izlenmiyor arkadaşlar? Ben doğal mı olamıyorum, onu anlayamadım. Yani e, elimden geldiğince doğal olmaya çalışıyorum ki ben zaten böyleyim, doğalım yani. Hani nasıl diyeyim, e, canlı yayınlarıma gelen arkadaşlar belki orada daha e, değişik. Çünkü hani bir de şöyle bir şey var. E, videoları çekerken insan biraz şey yapıyor böyle, hani e, gergin oluyorsun ya, böyle hani değişik oluyor yani. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Böyle bir düşünce var içerisinde. Bugün de gerçekten ben çok rahatım ve o yüzden e, çekme gereği duydum ve bu e, yayınlayacağım videoyu da hiçbir şekilde kesmeyeceğim ve e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım buraya kadar beni izleyen arkadaşlarım, şu ana kadar, yani daha biz şey temizlik videom başlamadan bu ana kadar e, izleyen arkadaşlarım varsa lütfen, abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olursanız çok sevinirim inşallah. Ve e, bir de e, beğeni, like atarsanız bunun için de çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım mı? Biraz da hızlandırılmış bir video olacak. Ee, ben de sabırsızlanıyorum. Nasıl olacak, nasıl şey yapacak, nasıl gelişecek benim videolarım. Daha doğrusu videom. Ee, bence başlayalım mı? <laughs> Diyemedim hiçbir şey. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet canlar, ben temizliğimi bitirdim. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee, eksisiyle artısıyla e, benim için güzel bir temizlik oldu. Çünkü e, yani şey de olsa, eksikleri de olsa e, içerisi inanın türül türül kokuyor, tertemiz kokuyor. E, kanepe örtülerini de örtünce daha e, güzel oldu, daha da güzel göründü. Size de hemen şöyle bir göstereyim ben. Şöyle göstereyim. Şurada e, bir karalık görebilirsiniz. Burayı ben, burası ıslak. O yüzden e, şu anda ıslak. Sildim orayı. Şurayı da sildim. O yüzden ıslak. Yani orayı e, <laughs> kirli diye yanlış anlamayın. Orayı ben sildim. Şöyle hemen şöyle göstereyim. Nasıl, güzel olmuş mu? Hoşunuza gitti mi? Umarım hoşunuza gitmiştir. Tertemiz oldu hepsi. Her yer tertemiz oldu. Ee, bu dediğim gibi vitrinleri sonra sileceğim inşallah. Bir de e, şey camlarım kaldı. Hemen şöyle de anlatayım bir yandan da tekrar. Ee, videoyu kapatıp e, yani devam ettiğim de oldu. Hani videoyu kapattım, tekrar devam ettiklerim oldu. Mesela e, kanepelerin örtülerini e, tekrar düzelttim, örttüm güzelce. Ve e, yere serdiğim, şöyle göstereyim, yere serdiğim halının üzerinde tekrar bir e, süpürdüm arkadaşlar.
İşte böyle. Benim temizlik vlogum da böyle. Umarım beğenirsiniz. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ee, valla ben bilmiyorum ama e, bu son bir e, temizlik vlogum olacak. Yine de hani ne olur ne gider bilmiyorum ama e, son diye düşünüyorum kendimce. Çünkü biraz da yorucu oluyor. Ee, e, nasıl diyeyim? İnşallah beğenmişsinizdir diyemiyorum. Hiçbir şey anlatamıyorum. Başındaki gibi bır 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 konuşamıyorum. Yoruldum çünkü. Ee, ne diyeyim? İnşallah abone olursunuz. Ee, ve like atarsınız ve beğenirsiniz. Diğer videolarımı da izlerseniz, diğer vloglarımı da izlerseniz, günlük vloglarım, köy vloglarımı da izlerseniz beni çok sevindirirsiniz. Ben sizlerle birlikte var olacağım arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hiçbir kimse unutmasın. Ben de unutmuyorum hiçbir şekilde. Sizlerle birlikte var olacağım. Sizlerle birlikte büyüyeceğim. Siz bana destek olursanız ben öyle büyüyeceğim. Tekrar tekrar söylüyorum. Hani aklıma geldikçe konuşuyorum ama bir yandan da bazı şeyler aklıma geliyor ve konuşma gereği duyuyorum. Bugün gerçekten bu temizlik vlogunu çekerken gerçekten çok rahattım. Umarım beğenirsiniz. Tekrarlıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostça ve sevgiyle kalın arkadaşlar.